Merhaba, ben TilkiCanlısı ve duyuru yapacağım. Hayırlı bir duyuru değil aslında. Tabi artık kanal sizin ne kadar umurunuzdaysa ona göre hayırlı olup olmaması var. 8 aboneydik. Hepsini dişimizle kazanmıştık. Ne geldiyse artık. Şurada Minecraft Survival bölümü var. O olmadı. Ona sinir oldum zaten. İsterseniz videonun bir kısmını da izletirim. Duyuru videosunu. Kanalı kapatıyorum. Evet. Yani 8 abone niye umurumuzda olacak ki? Kanal harbiden yani olmuyor abi. İlk kanalda çok büyük şeyler hedefledim ben. Sonra bu niye error verdi? Bu lanet video. Bu var ya bu. Bu lanet video multiplayer çektik o kadar. Arkadaş server kurdu. Minecraft'ta çekilen hiçbir videoyu iki program işte bak. Ben bu programla bunu çektim. Minecraft çekeyim dedim. Aynı programla hata verdi. Minecraft'la ilgili bir sorunlarım var. Bilmem. Bunda testler olacak. Bir tek onu diyeyim. TilkiCanlısı bilmiyorum. Belki yine aynı isimle olur ama aynı isimle olmam herhalde ya. TilkiCanlısı. Profil aynı olacak. Bir de kapağa farklı bir şey koymayı planlıyorum. İndirme kapak değişti. Hala değiştirmemiş. Bunların Facebook sayfası çok iyi. Bakın gerçekten abone olun. Facebook'ta beğenme. Beğenin yani. Abi video zamanı var. Hamza şu anda bir bok çekmedi ama ne bileyim adam çekmiyor. Ben çekmeye çalışıp çekemiyorum. Bunlar zaten Facebook'ta çok ilerlediler. Azegem zaten başka bir dünya. Bilmiyorum, belki bir arkadaş alırım yanıma, öyle kanal kurarım. Hiçbir fikrim yok. Facebook sayfasında ne bok olacak? TilkiCanlısı. Hani bakın. Okuyun şunları. Okuyun kardeşim. Kaç kere denedim ben onu yüklemeyi. Bir de şunu aldırmayın. Böyle. Haydi aldırın ama. Zaten kanal gidiyor ama profil resmi aynı olacak. Yani beni önüne bulursunuz. Bunda da bir şey yaparım. İki beğenme var. Birisi benim, birisi Hamza zaten. Boş verin. Çok fakir hissettim kendimi ben. Kendimi aşağılıyorum. Bunların hepsini halledeceğiz inşallah bir gün. Bir gün o günler de gelecek.
Aa, yani ne bileyim, olmadı. Bunda işte bir şeyler yapacağım. Sahip olduğum her türlü çekme programıyla videoları buraya yüklemeye çalışacağım. Kanalda kurmadım. Kanal kuracağım zaman bir duyuru yaparım. Bir de şu videoyu göstersem mi diye düşündüğüm kısa bir bölüm verelim. Ne bileyim, canım istedi. Survival Roblox 57 dakika. Onu zaten ne zaman yüklerim? Happy Wheels vardı bir tane. Roblox'a bunu hiç yüklemeyi denemedim ama benim için gerçekten Minecraft önemli. Ben bunun için o kadar emek harcadım. Anlamıyorum neden oluyor, açılmıyor da. Of, böyle yapıyordu değil mi lan bu? Tamam, sallayın bunu. Benden iptal iptal. Benden bu kadar artık, ne diyeyim ya. Burada testler olacak, o 8 abone için diyorum. Burada testler olacak. O testlerin hiçbirini aldırmayın. Hiçbirini. Ya da aldırın, ne bileyim. Yani üf, açıldı. Kısa bir şey vereyim bari. Evet.
Hata şuydu. Video o kadar büyük oldu ki.
Bilgisayar error vermişti. İkinci bölüm gibi bir şey bu.
Videoyu çok uzun yapmışız.
Evet, Zeta, Fırat.
Camtasia de error verdi. Şimdi ne yapacağımızı biliyorum.
Sesim çok iyi.
Merhaba arkadaşlar, ben Tilki Canlısı. Bugün sizlerle Minecraft
Sesim çok iyi abi. Bu programda çektiğim Minecraft videoları çalışmıyor. Kafayı yiyeceğim şu anda.
Multiplayer Server.
Sesim... Hayır. Sesim çok iyi ama Minecraft videosu çekemiyorum. Hani Minecraft videosu çekmek için belki ayrı bir program kullanabilirim. Ama bu kanal... Şunu da silemedim bir türlü. Hamza'ya da söyleyeceğim de. Dur lan. Kanal kapanmıyor la. Kapanmayacak la. Şunu da sileyim la. Kapanmıyor la oğlum kanal. Kapanmayacak. Ben istemediğim sürece kanal falan kapanmıyor. Tamam mı? Bitti. Şunu sil. Tamam, ben istemediğim sürece kanal kapanmayacak. Devam lan. Bu da duyuru olsun. Devam. Devam oğlum. Devam devam. Bir anda gaza geldim. Çok fena gaza geldim. Çünkü zaten bir kanalı kapattırdım. Yapamadım diye kafayı yiyeceğim. Tilki canlısı büyüyecek kardeş. Minecraft çekmek için ayrı bir program kullanacağım. Tabi bulabilirsem. O hiç yani. Bende 3 tane var. 2 tanesi çekmiyor. Bandicam desen 10 dakika. Bir şekilde ayarlayacağım onu inşallah. Kapanmıyor la. Bu da duyuru olsun bari. Bende facecam mi? Bende facecam var bu arada. Bir de. Görüntü çok iyi, onu anlamıyorum da. Bu değil. Bu yeni klasör benim özel klasörüm. İşte bunda facecam var. Bununla video çekebilirim. Belki yani duyuruları falan. Bunlar ne diye soracaksınız. Dur.
Abi bak çok havalı değil mi? Çok havalı değil mi ya? Bunu tilkilisini yapacağım yakında. Hani tilki versiyonunu. Ha, tabii ki de böyle kıyafetler aynı olmayacak da. İşte Barış sevgisi. Bunu arkadaşıma yapmıştım. Frog işte. Kurbağaları çok seviyordu. Rafet'e yapmıştım. Ha, Rafet'le barışıkmışız. Yani şu anda onu bilmiyorum. Screen capture. Bunda da bir bok yok. Atla bunu. Ben niye buraya takılıyordum öyle. Belki adımda biri çıkar diye. Geç. Tamamdır. Tamam, kapanmıyor, bu bir duyuru olsun. Şimdi çok facecam çekesim geldi. Aşırı çekesim geldi şimdi facecam'le. Çeksem mi ki? Hemen boş ver salla. Önemli duyurudur bu. Kanal kapanmıyor, merak etme. Neyine merak edeceğiniz zaten 8 abone var. Of of of. Şu anda aynı zamanda düşünüyorum ne yapsam diye. Düşünüyorum şu anda, lafı etmeden önce düşünüyorum ne yapsam diye. Tamamdır. Kanal kapanmıyor, inşallah devam edeceğiz. Şu arkadaki şey de tamam, hadi bu. Hamza'ya dedim. Bir tane kapak var işte. Noah'sinden yapılıyor. Dedim bunu koy dedim. Mal nereye yapmış işte, mal da değil de. İşte yani. Ne yapalım? Ben düzenleyemiyorum. Bana error veriyor. Error bana veriyor. Error. Her neyse. Kanala da işte tamam, bitti. Artık lafı uzatmak istemiyorum. Çok fazla basıyor sonra. Başka videolarda görüşmek üzere. Bunun da tuş şeyler pek çalışmıyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.